Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle C S iki Perfect World Shanghai güncellemesinin ilk kapsül açılımlarıyla sizlerleyim. Toplamda on iki tane kapsül açacağım. üç Legends, üç Challenger, üç tane Contenders açacağım. Ondan sonra hepsini birer tane de e, takım logosu değil imzalarından açacağım. Fakat videoya geçmeden önce Gold istiyoruz bilmiş olduğunuz üzere, altın çıkarmak istiyoruz ve altın çıkarmanın da en yakın olasılıklarından bir tanesi SkinsMonkey kullanmak. SkinsMonkey altın gibi değerlenen birisi de. Ayrıca Black Friday yani Kara Cuma indirimleri de aynı şekilde mevcut. Bu Cuma günü yani ayın yirmi dokuzunda Major'dan tam tamına bir gün önce normalde hatırlarsanız SkinsMonkey'de LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşe varan bir yükleme bonusu sayesinde alıyordunuz. Fakat açıklama veya sabitlenmiş yorumlardaki linke katılıp buradan direkt claim forty-five percent bonus deyip direkt ve direkt yüzde kırk beşlik bir yükleme bonusuna sahip olabiliyorsunuz Cuma günü. Diyelim ki şanssızdınız, Cuma günü kaçırdınız bu yükleme bonusunu almayı. Hiç merak etmeyin, gene LEGOCAN koduyla yüzde otuz beş almayı geçin. Cumartesi veya pazar günü yani ayın otuzu veya aralığın birinde yüzde kırk bonusa tekrardan skin alabilirsiniz. Kredi kartı yerine kriptoyu daha çok öneriyorum. Onu da unutmayın, daha rahat bir şekilde işlem yapmanızı sağlıyor. Onun dışında freebies kısmında günlük, haftalık ve aylık olarak da çekilişler mevcut. Ve Black Friday'e özel M dört A bir S Fade çekilişi var arkadaşlar. Onunla katılabilirsiniz kolay bir şekilde. Video sponsor oldukları için teşekkür ederim. Ve hemen oyunun içine geçelim. Kapsüllerimizi açalım ve batmaya hazırlanalım veya çıkmaya hazırlanalım. Görmüş olduğunuz üzere on iki tane kapsülümüz var. Legends, Challengers ve Contenders olarak takım logolarından başlayacağız. Tabii ki de güzel şeyler istiyoruz ve bekliyoruz. Kırmızı istiyoruz, holo istiyoruz. Glitter'la başladık. Eyvallah. En azından on iki tane mavi çıkardığımız bir video olmasın. Ben çoğu durumda razıyım. Bu arada normal oyuncu stickerlarına bayıldım. Fakat tabii ki de altın hiç hayır demem. Özellikle FlyQuest'in Dexter'ın bir tane kocaman seks yazmış sticker'ında. Ee, olmasını isterim. Jum, Jumbo geldi. Jumbo bile değilmiş. Jumbo diye okuyordum çocuğun nickini, ayıp olmasın. Buradan bakıyoruz. Çok güzel stickerlar geçiyor. Ve bize düz Imperial geliyor. Ya gene boşu boşuna para harcadığımız bir video olmasın. Güzel bir şey çıksın. Content istiyorum arkadaşlar. Bakın. Paranız yoksa veyahut bu tarz şeylere e, alışkın değilseniz siz açmayın. Ben vallahi content olsun diye açıyorum. Çünkü sonuç genellikle böyle oluyor. Ama ve lakin eğer harcayabileceğiniz bir para varsa beş on tane açıp şans denemekten bir zarar gelmez. Özellikle ilk gün açmanız kötü bir şey değil. Çünkü stickerlar yedi gün takas banıyla gelecek ve ilk satanlardan bir tanesi siz olabilirsiniz. Altın çıkartabilirsiniz ve bu da gene operasyonda olduğu gibi bir avantaj sağlattırtabilir sizlere. Tabii ki de Gamer Legion altın, öyle bir de holo, öyle bir de yanında da glitter durup bana passion verirse Benim tüm isteğimi alıp götürürsün ama ya. Benim tüm isteğimi alıp götürürsün. Buradan ne istiyoruz? Buradan mesela beni bir ne mutlu eder? Hemen bir bakalım şöyle. Ciddiyle ne istiyoruz buradan ya? C M'e çok okeyim. C M'e çok okeyim. Yekindar'a da çok okeyim. Özellikle Furia'ların Çinli yazılarına bayıldım. Zaten bunu sticker e, inceleme videosunda bahsetmişimdir ya da daha çekmedim o videoyu da ne zaman izlersiniz o yüzden bilmiyorum. Ama çok okeyim. Ama bana gelip Sires'ın paper veriyor. Ne bu şanssızlık ya? Trade up'larda şanssızlık. Kasa açılışlarında şanssızlık. Hatıra paketleri açılışına şanssızlık. Kıralım şu şeytanın bacağını artık ya. Bir şeytanın bacağını kırma zamanı gelmedi mi? Bir G iki Holo Gold vermedi mi bana mesela? Değil mi? Boş yaşıyoruz. Yemin ederim boş yaşıyoruz ya. Hani olay para da falan değil, tamam mı? Ben videonun izlenmesini istiyorum. Benim bir amacım var, videonun izlenmesi. Videonun izlenmesi için de çıkması gerekiyor. Bu kadar basit bir şey yani. Kaç tane açtık? Bir tane glitter çıktı. O da ilkinde çıktı zaten. Zahmet olacak o da paşama. Bir tane Furia Gold. Bir tane Mouse Gold. Holo. Ya Holo diyorum, Holo'nun yanından geçiyor. Tamam turnuva holosu falan filan da bari holo ya. Hani daha okeyiz ya. Şurada mesela ben bir şahsen Cloud nine Gold, Gamer Legion Gold isterim. Holo'ya da okeyim. İstiyoruz ya. Çıksın gelsin bize bir Gamer Legion Holo. Yakışmaz mı? Yakışır. Bir mutlu oluruz. Çok bir isteğimiz yok. Ama bana Imperial Paper verme. Bari çıkmayan bir sticker ver. Hadi anladın mı? Bir tane var zaten Imperial Paper'ım. En azından dursun. on iki doları nasıl bir dolara bile değil yirmi beş sente çeviriyoruz şimdi. Burada arkadaşlar hiç sorun yok. Bendesiniz, tamam mı? Donk altın, ZywOo altın, m0NESY altın, NiKo altın. Of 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 of. Buradan altın çıkartırsak iki yüz üç yüz dolar. O zaman alalım değil mi? Bir m0NESY Gold, bir Donk Gold, ZywOo Gold. Ya izlediğiniz için teşekkür mü etsem, benle bu faciayı yaşadığınız için özür mü dilesem ve artık bu paket kutu açılımlarından çok yoruldum ya. Ben psikolojik olarak çok yoruldum. Vallahi billahi çok yoruldum. İndirim gelene kadar açmıyorum. İndirimde de elli yüz tane açarız, bitiririz. Vallahi ben bu kasa, kutu, paket, trade up <laughs> beni bu hayat çok yordu yemin ederim. Bugünlük de benden bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize dikkat edin ve video hoşunuza gittiyse kanala abone olabilir ve videoda beğeni atabilirsiniz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.